Herkese merhaba. Çok güzel bir geometri sorusu çözeceğiz. Birbirine içten teğet iki tane daire verilmiş. Dairelerden bakın şurası, şu kırmızı ile belirtilen uzunluk 18. Şuradaki kırmızı ile belirtilen uzunluk 18. Şuradaki uzunluk mavi ile belirtilen uzunluk 10. Ve bu uzunlukların uzantıları bakın şu içteki küçük olan dairenin merkezinden, büyük olan dairenin merkezinden geçiyor. Yani şu O noktası büyük olan dairenin merkezini gösteriyor. Dolayısıyla burada şu sarı olan bölgenin alanı soruluyor. Yani büyük dairenin alanından küçük dairenin alanını çıkarttığımız zaman geriye kalan şu sarı ile belirtilen bölgenin alanı soruluyor. Evet, sorumuzun cevabına geçmeden önce videoyu burada durduruyorsunuz ve öncelikle kendiniz çözmeye çalışıyorsunuz. Ben videoyu durdurduğunuzu varsayarak sorunun çözümüne geçiyorum. Şimdi öncelikle bakın şu uzunluğa x diyelim. Bu arada bunlar birbirini dik keser. Bakın şu iki doğru birbirini dik keser. Bir de aynı zamanda bakın şu uzunluk 18 verilmiş. Bu uzunluk da 18 verilmiş. Yani aslında bu içerideki daire dışarıdaki daire ile düşünüldüğü zaman simetrik bir durum var. Yani şu çap, büyük dairenin çapını gören şu doğru aynı zamanda hem büyük daireyi hem de küçük daireyi iki eşit parçaya bölüyor. Şimdi şurayı x dersek burası da x olur. Bu durumda büyük dairenin yarıçapı ne olur? X artı 18. Dolayısıyla bakın şu uzunluk x artı 18 olacaktır. Dolayısıyla şu uzunluğun toplamı da x artı 18 olabilmesi için şurası ne olacaktır? X artı 8. Çünkü şurası 10. Şimdi bakın birbirini dik kesen iki tane kiriş var. Şu beyaz ile belirtilen küçük dairenin içerisinde iki tane kiriş var ve birbirini dik kesiyor. Dolayısıyla x ile x'in çarpımı x artı 8 ile x artı 18'in çarpımına eşittir. Şimdi onu yazıyoruz. X çarpı x eşittir. X artı 8 çarpı x artı 18. Buradan x kare eşittir. X kare artı 26x artı 144. X kareler gitti. Bu durumda x eşittir. Eksi 72 bölü 13 çıkıyor. Yani yaklaşık olarak eksi 5,538. Böyle bir şey mümkün olamaz. Çünkü x bir uzunluk belirtiyor ve eksi çıkmış. Dolayısıyla bu şekilde verilmiş olan, şu şekilde verilmiş olan sorunun cevabı yoktur. Şimdi bu sorunun bir cevabının olabilmesi için gerekli olan şartı bulmaya çalışalım. Bunun için de parametreler kullanacağız. Bakın şu uzunluğa A diyelim, bu uzunluğa da A diyelim ve şurası da B olsun.
Yine aynı şekilde şurası x, burası x oluyor. Şurası ne olacaktır? X artı a. Şurası ne olacaktır? X artı a eksi b. Dolayısıyla x ile x'in çarpımı x artı a eksi b ile x artı a'nın çarpımına eşit şu şekilde. Çarpıyoruz. X kare eşittir x kare artı a kare eksi ab artı 2xa eksi xb. X kareler gitti. Ve ifadeyi düzenlediğimiz zaman ab eksi a kare eşittir x parantezinde 2a eksi b. Buradan x eşittir ab eksi a kare bölü 2a eksi b çıkıyor. Yukarıyı da a parantezine alırsak a parantezinde b eksi a bölü 2a eksi b. Şimdi bakın x bu şekilde bulduk. A'ya ve B'ye bağlı parametrik olarak x'in olması gereken formülü bulduk. Şimdi burada kaç farklı durum var? Bakın A B'den büyük olabilir, A B'ye eşit olabilir veya A B'den küçük olabilir. Şimdi her bir durumu şu formül altında inceleyelim. Şimdi A'nın B'den büyük olduğunu varsayalım. A B'den büyükse 2A eksi B ne olacaktır? Pozitif olacaktır. Çünkü A B'den büyük. Peki B eksi A ne olacaktır? B eksi A negatif olacaktır. Çünkü A B'den büyük. B eksi A negatif olursa A da pozitif olduğu için bakın şu rasyonel sayının payı negatif, paydası pozitif. Dolayısıyla x ne çıkıyor? Negatif. Dolayısıyla böyle bir şey mümkün değil. Şimdi A'nın B'ye eşit olduğunu varsayalım. Bu durumda B eksi A 0 olacağı için x ne çıkacaktır? 0. Dolayısıyla bir uzunluk 0 olamayacağı için bu da mümkün değil. Dolayısıyla geriye kalan tek alternatif A küçüktür B. Dolayısıyla A küçüktür B ise en azından şu yukarısı ne çıkıyor? Pozitif çıkıyor. Şimdi bir de şu aşağıyı inceleyeceğiz. Yani A'nın B'den kesinlikle küçük olması gerektiğini görüyoruz. Şimdi A B'den küçükken A çarpı B eksi A, yani şurası ne çıkıyor? Pozitif. Dolayısıyla aşağısının ne olması gerekiyor? Aşağısının da pozitif olması gerekiyor. Yani 2A eksi B'nin de pozitif olması gerekiyor. Bu durumda B ne olması gerekiyor? 2A'dan küçük. Yani özetle şurada verilmiş olan A ve B uzunlukları arasında şöyle bir ilişki var. B uzunluğu A'dan büyük olmak zorunda, 2A'dan da küçük olmak zorunda. Oysa soruda verilen, bakın şurası A, burası B. Dolayısıyla 10, 10 ne olması gerekiyor? Şuradan büyük olması gerekiyor. Büyük mü? Değil. Oysa bunların yerlerini değiştirsek burası 10, burası 18 olsa o zaman sorunun bir cevabı olurdu ve onu da sizin çözmenizi isteyeceğim. Çünkü burası 10, burası 18 olsaydı ne olacaktı? 10, daha doğrusu 18, 10'dan büyük ama 20'den de küçük olacaktı. Yani aslında şu bağıntıyı sağlıyor olacaktı. Bakın 10, daha doğrusu 18, 10'dan büyük, onun iki katı olan 20'den de küçük. Yani şu ifadeyi, şu bağıntıyı sağlıyor. Evet, bugünkü videonun da sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu tarz videoların devamı için videoyu beğenmeyi, sevdiklerinizle paylaşmayı, kanalı üye olup bildirimlerinizi açık tutmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.